Evet, KOSGEB İl Müdürü Ahmet Özbekler Olay Türk T V'de konuştu sevgili seyirciler. Yüz yüze programına katıldı. Orada girişimcilere verdikleri destekler konusunda açıklamalar yaptı.
Bizim şu anda en fazla destek verdiğimiz program bazında girişimcilik. Hı hı. Ama eğer şu şekilde bir ayırma yaparsak yeni kurulan işletmelere verilen destekler girişimcilik, mevcut olan işletmelere verilen bütün paketlerin toplamı. O şekilde bir ayrım yaparsak o zaman o diğer bütün paketlerin topu, toplamı e, büyük bir yekün ediyor. Ama girişimciliğe talep oldukça yoğun.
Evet. E, girişimci nasıl müracaat ediyor, nasıl bir yoldan geçiyor?
Girişimci kendi işini kurmak isteyen kişiler öncelikle hem KOSGEB'e aşina olmak hem de bir takım kendisi için faydalı olabilecek bilgiler almak için girişimcilik eğitimine katılması gerekiyor. Bu eğitimler geçtiğimiz dönemlerde diğer partner kurumlarla yüz yüze olan eğitimler şeklinde devam etti. Kendi işini kurmak isteyen kişi öncelikle kendi işini kurmadan önce kendi e, T C kimlik numarası ve e, e-devlet şifresi ile birlikte e, online eğitimini tamamlayacak. Bu eğitimi hemen bilgisayar başında o an tamamlamak zorunda değil. Çünkü mesela yedi sekiz saate kadar varabiliyor bu eğitimin süresi. Kaldığı yerden devam edebilir daha sonra. Bu eğitimi tamamladıktan sonra kendisini de hazır hissediyorsa o eğitimden aldığı bilgilerle de eğer öncelikle iş yerini açacak, KOSGEB'e üye olacak. Evet. KOSGEB'e üyelik ücretsiz ve bir mail adresi alır gibi online bir şekilde işletmesine üye edecek KOSGEB'e. Ee, süreçlerimiz tamamen online bir hale geldi artık. Daha sonra KOSGEB'e üyeliğini tamamladıktan sonra o eğitim sırasında sistemle eşleşen T C kimlik numarasıyla beraber KOSGEB'e girişimcilik müracaatında bulunacak. KOSGEB'in üç üyeden oluşan bir kurula geliyor. Kendi işte kendini tanıtıyor. Orada ne yapmak istediğini, hangi işi kurmak istediğini. Kendisine o işi bilip bilmediğiyle alakalı sorular soruyoruz. Çünkü bu bizim için çok önemli. Girişimcinin başarı olması, başarılı olması açısından. Projesi kabul olursa eğer girişimcilik desteğinden yararlanabiliyor. Burada da desteği girişimcilikte de ikiye ayırıyorum. Bir hizmet sektörü, bir de e, imalat sektörü olarak. Özellikle son dönemde e, iktisatta şöyle bir söz vardır. E, istekler sınırsız ama kaynaklar sınırlı. Biz de kaynaklarımızı daha etkin ve verimli kullanmak adına, daha katma değerli işlere yönelmek adına e, özellikle imalat sanayine verdiğimiz, imalat sektörüne verdiğimiz destekleri arttırdık. E, teknoloji düzeyine göre eğer düşük teknoloji bir imalat yapılacaksa ya da orta düşük yüz bin T L'ye kadar bir hibe alıyor girişimci makine teçhizat yazılım anlamında. Orta yüksek teknoloji ise iki yüz bin, yüksek teknoloji ise üç yüz bin liraya kadar bir destek veriyoruz. Bu makine teçhizat yazılım anlamında.
Tamamen devletin hibesi.
Tamamen devletin aynen hibesi tamamen. Aynı zamanda iş yeri kurulurken şahıs işletmesi açarsa beş bin lira ya da limited anonim şirketi gibi bir sermaye şirketi açarsa on bin lira kuruluş masrafları destekliyoruz işletmenin.
Ve aynı zamanda e, KOSGEB'e müracaat ettikten bir yıl sonra ve iki yıl sonra çalıştırdığı sigortalı personel sayısına göre on bin, on beş bin gibi bir takım, yirmi bin gibi bir takım rakamlar veriyoruz. Performans desteği bunun adı, çalışan sayısına göre.
Yıllık mı bu rakam?
Yıllık, bir, bir yılın tamamı. Buradaki o performans desteği de işletmeler için oldukça faydalı. Ama burada desteğin ana kalbini, ana yelkenini diyeyim, e, o başlangıç aşamasında verilen makine teçhizat desteği. O yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin gibi o kısım oluşturuyor. Makine imalatı mesela orta yüksek teknoloji olarak gözüküyor.